Beyer piyano metodumuzun sağ el alıştırmalarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyer piyano metodumuzun sağ el alıştırmalarında on bir numarayla birlikteyiz. üç, dört, bir, iki, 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 üç, dört. on iki numara. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. on üç numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on dört numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on beş numara. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. on altı numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on yedi numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on sekiz numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on dokuz numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on bir numara. üç, dört, bir, iki, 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 üç, dört. on iki numara. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. on üç numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on dört numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on beş numara. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. on altı numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on yedi numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on sekiz numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. on dokuz numara. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bir dahaki ders görüşmek üzere.